Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle abeslang dil çubuklarını birleştirerek oluşturabileceğimiz yılbaşı süslemeleri çalışacağız. Gördüğünüz gibi abeslang dil çubukları ya da tahta çubuklar, farklı tahta çubuklar kullandım bu çalışma için. Kestim, küçülttüm, bir araya getirdim, boyadım ve sonrasında süsledim. Bunun gibi çalışmalar ortaya çıkardım. Şimdi bunları nasıl yaptığımı göstermek istiyorum sizlere. Şöyle kenara alalım. Çocuklar, bu çalışmaları yapmak için keçeli kalemlere ihtiyacım var. Kurşun kalemle üzerindeki süslemeleri çizmek için bir kurşun kaleme ihtiyacım var. Simli evalara ihtiyacım var. Yapıştırıcı, makas, arkasından kolaylıkla bir yere asmak için bunun gibi bir ipe ihtiyacım var ve abeslang dil çubuklarına ihtiyacım var. Çocuklar, bu çalışmaları yaparken bazılarını küçültmem gerekli çubukların. Bunlar kolaylıkla biraz kuvvet uyguladığınızda kırılabilen, parçalanabilen ya da dikkatli bir şekilde makasla, aile büyüklerinizden yardım alırsanız makasla da kesilebilen malzemeler. Gördüğünüz gibi çok ince olduğu için bunları yapıştırması da boyut kazandırması da oldukça kolay oluyor. Bu çalışmaları yaparken çocuklar, ben daha öncesinde zaman kazanmak için yapıştırdım ama sizlere nasıl bir araya getirdiğimi göstermek istiyorum. Örneğin bu kar tanesini çalışırken gördüğünüz gibi burada 1, 2, 3, tam 4 tane çubuk kullandım. İlk önce artı şeklini verdim. Tam ortasından yapıştırdım. Şöyle bir tanesini örnek olarak göstereyim. Diğerlerini de yapıştırdıklarım üzerinden anlatayım size ve boyama aşamasını, süsleme aşamasına geçelim. Gördüğünüz gibi tutkalımı sürdüm. Bu farklı bir yapıştırıcı da olabilir çocuklar. Sıvı yapıştırıcılar da bu çalışmada iş görecektir. İlk önce artı şeklini verdim. Daha sonra yine tam ortasında yapıştırıcı sürüyorum ve şu şekilde üst üste çarpı şeklini oluşturarak bu çalışmayı tamamlıyorum. Kar tanesini bu şekilde oluşturdum. Diğerlerine gelecek olursak nasıl yaptığımı göstermek istiyorum yine sizlere. Şöyle kenara alalım. Örneğin çerçeve. Çerçeve yapabilmek için 3 tane abeslang çubuğa ihtiyacım var. Bu çubukları tam ortasından kırarak küçülttüm çocuklar. Aynen bu şekilde ortadan ikiye böldüm. Şurada bir tane daha vardı bölünmüş. Bunları çocuklar tam uçlarından şöyle koydum ve bir beşgen oluşacak, altıgen oluşacak şekilde daha doğrusu üst üste getirdim. Şöyle sivri yerlerini Göstermeye çalıştım. Bu şekilde bir puzzle yerleştirir gibi çocuklar yerleştirdim ve değme noktalarından, birleşme noktalarından yapıştırdım. Bu şekilde şekil verdim ve yapıştırdım. Sonrasında boyadım ve süsledim. Bunu da böyle oluşturdum. Burada bir hediye paketi çalışmam var. Bunu yaparken de yine 4 tane yarım çubuk kullandım. Ortadan ikiye kestim çubuklarımı, elimle kırdım ve şu şekilde kolayca, basitçe bir kare oluşturdum. Şöyle. Daha sonra da üzerine simli evalardan kestiğim şeritleri ve yaprak parçalarını bir kurdale gibi göstermek için üzerine yapıştırdım sevgili çocuklar. Tabii ki keçeli kalemlerini de boyadım. Keçeli kaleminiz eğer yoksa ya da bu görüntüden hoşnut değilseniz eğer akrilik boyalarda kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada yine bir geyik çalışması var. Bunu da yaparken çocuklar şöyle bütün abeslanglarımı aldım. İlk önce şu şekilde, daha sonra da üzerine gelecek şekilde ya da arkadan bu şekilde oluşturdum. Bu şekilde oluşturdum, boyadım ve üzerine süsledim sevgili çocuklar. Gördüğünüz gibi gayet kolay şekilleri sizler de ortaya çıkartabilirsiniz, yapabilirsiniz. Şimdi hazırlamış olduklarımın boyanmamış hallerini göstermek istiyorum. Böyle bir tane çocuklar baston şekerim var. Yine kırarak ve birleştirdim, kırdım, yapıştırdım. Yine buradaki hediye paketi gibi çalıştım. Bir kar tanesi çalışması. Böyle bunun gibi bir geyik çalışması ve çerçeve olabilir. İsterseniz bunun arkasına bir fon kartonu yapıştırarak üzerine resmini çizebilirsiniz ya da kendi resminizi yapıştırabilirsiniz. Bu şekilde de değerlendirebiliriz sevgili çocuklar. Şimdi ilk önce boyamasını yapacağım. Daha sonra da üzerine minik süslemelerim var. Onları keserek yapıştıracağım sevgili çocuklar. İlk önce kar tanesinden başlamak istiyorum. Kar tanesini aldım önüme. Mavi kalemim var. Açık mavi ve daha koyusu. Evet, şurada. İlk önce çocuklar noktalar çizerek başlıyorum. Önce merkezden başladım. Minik bir daire çizdim ve içini boyadım. Daha sonra tüm uçlarına aynı işlemi uyguluyorum. Bunu dediğim gibi çocuklar akrilik boyayla da isterseniz yapabilirsiniz. Tam uçlarına böyle minik noktacıklar çiziyorum. Bu şekilde. Evet. Daha sonra da kar tanesi gibi görünmesi için böyle minik üçgenler çizeceğim. 4 tane, 5 tane. Her bir çubuğa böyle minik üçgenler çiziyorum. Ve bir kar tanesine dönüştürüyorum.
Kestiğiniz minik iplerin arkasından şeffaf bantlarla yapıştırabilirsiniz çocuklar. Ya da yine tutkal ya da sıvı yapıştırıcı kullanarak da bu ipleri arka tarafa sabitleyebilirsiniz. Bakın ben şöyle arkasından bantladım. Kırmızı bir ip kullandım. Bunu bu şekilde ister çam ağacının üzerine, ister cama, ister kapıya, nereye asmak istiyorsam, yapıştırmak istiyorsam kullanıyorum. Evet, bir tane daha bu şekilde oluşturdum. Şöyle kenara alacağım çalışmamı. Hemen arkasından çerçeve çalışmasını yapmak istiyorum çocuklar. Çerçevemi şöyle koydum. Şu şekilde. Bunu boyamam gerekiyor. O yüzden yeşile ihtiyacım var. Ben yeşille boyamak istedim. Tonlama da yapabiliriz isterseniz. Koyu yeşilimi hemen buluyorum. Evet. Ve hemen renklendiriyorum sevgili çocuklar. Şu şekilde renklendiriyorum. Dediğim gibi bunu bir akrilik boyayla da rahatlıkla boyayabilirsiniz. Pastel boyayla boyayabilirsiniz isterseniz. Kuru boya bunun üzerinde tutmayacaktır ama keçeli kalem, akrilik boya, pastel boya hepsi bizim işimizi görür. Çubukları kestikten sonra da boyama işlemini yapabilirsiniz. Ben hepsini yapıştırdım size göstermek için. O yüzden en son boyama işlemini yapıyorum. Ama kenarlarında boşluk kalmasın istiyorsanız, oraları daha rahat boyayabilmek istiyorsanız o zaman çubukları önce kesin. Ölçüsüne göre tam ortadan ikiye olabilir ya da daha küçük yapmak istiyorsanız 4 eşit parçaya da bölebilirsiniz çubuklarınızı. Daha sonra boyayın ve en son birleştirme aşamasını yapın. Bu şekilde de çalışabilirsiniz. Evet. Şöyle hızlıca, kolayca, çok fazla malzeme harcamadan ve çok zaman harcamadan yapabileceğiniz keyifli süslemeler elde etmiş olacaksınız. Evet, bunu bu şekilde boyadım. Dediğim gibi isterseniz şöyle tonlama da yapabilirsiniz aralarına. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Nasıl süslemek istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz sevgili çocuklar. Şimdi bunu böyle yaptım. Gördüğünüz gibi üzerinde böyle bir yaprak çalışması var ve şöyle minik noktacıklar var. Bunlar yılbaşı çiçekleri aslında. Yılbaşı çiçeği hazırlamak istedim. Sıkıca yapıştırmamız gerekecek. Bunun için ne yapmam gerekiyor çocuklar? Yeşil eva kullandım. Yeşil simli karton. Hemen arkasını çeviriyorum ve şöyle basitçe yaprak çizimi oluşturuyorum. Böyle. Bunlardan istediğim kadar çalışabilirim. Nerelere kullanacaksam bunlardan o kadar çiziyorum ve hemen kesiyorum.
Simli kartonlarınız yoksa çocuklar normal renkte, düz renkte yeşil kartonlar ya da A4 kağıtlar yine bizim işimizi görecektir. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Evet, şu şekilde kesiyorum. Her tarafın aralarına giriyorum. Minik parçalarını ayırıyorum. Kurdeleler kesebilirsiniz. Çiçekler çizebilirsiniz kağıdınızın arkasına ve o şekilde de çalışabilirsiniz sevgili çocuklar. Bu tamamen dediğim gibi sizin süsleme zevkinize kalmış. Evet, arkasını çizdim. Bunlar zaten kendinden yapışkanlı evalar. Kolayca arkası çıkıyor ve yapışıyor. Boyadığım yere çocuklar şu şekilde yapıştırıyorum. Bir tane daha çizip hemen kenarına da süsleyebilirsiniz. Daha sonra çocuklar üzerine böyle kırmızı daireler çizdim ve kestim. Onları da yine basitçe, büyüklüklerine yine siz karar verin çocuklar. Tasarım aşaması herkese göre değişir. Süsleme aşamasında canınız nasıl istiyorsa, neyi nereye yapmak istiyorsanız o şekilde çalışabilirsiniz. Bu tamamen dediğim gibi sizin zevkinize kalmış. Arkasından kolayca gördüğünüz gibi çıkıyor ve yapışıyor. Bunları da bu şekilde yine istediğimiz kadar değerlendirebiliriz. Evet, bunu yaptık. Şimdi şuna geçelim. Kenara alalım bunları. Gördüğünüz gibi burada da yine kahverengi kalem kullandığım bir geyik çalışması olması için renklerinde kullandım. Bunu da yine hızlı bir şekilde keçeli kalemimle boyuyorum. Bu şekilde boyadım. Doğal rengi de zaten kahverengi olduğu için kolaylıkla gördüğünüz gibi renk alıyor. Evet, bu şekilde boyuyorum. Pastel boyalar da bu aşamada gerçekten iş görecektir. Daha belki de canlı renkler elde edebilirsiniz ama tek sıkıntısı çocuklar, bunlar kuruduktan sonra ele bulaşmaz. Özellikle bunlar yıkanabilir kalemler. O yüzden elinizden de kolaylıkla bu malzemeler geçer. Keçeli kalemler. Ama pastel boyada aynı etkiyi yaratamayabilirsiniz. Pastel boyayı boyadıktan sonra da bu çalışmaları ellediğinizde, dokunduğunuzda renkleri elinize bulaşabilir. Eğer böyle bir görüntü istemiyorsanız hızlıca kuruyabilen bu keçeli kalemlerden yararlanırsanız sizler için daha iyi olur. Peki, şurada siyahım var. Hemen bunlardan minik gözler yapıyorum. Şu şekilde simetrik aynı ölçüde gözlerimi çizdim. Ve üzerine çocuklar şunun gibi bir kare kesmek istiyorum. Burnunu oluşturmak için. Şunu birazcık küçültebilirsem sanırım bu benim işimi görür.
Çocuklar, bir çalışmayı yaparken elinizin altında ne kadar çeşitli malzeme varsa o şekilde aslında yaratıcılığınız gelişecektir. Neyi nereye kullanırım, nasıl yapıştırabilirim şeklinde düşünürseniz daha kolay ilerleyebilirsiniz. Bu şekilde çalıştım. Yine arkasına yaprak çizimi yapmıştım. Az önce gösterdim, bir kez daha göstermek istiyorum. Kolayca şöyle bir yılbaşı çiçeğinde kullanabileceğim, boyutlarını tamamen kendimin ayarladığı bir yaprak çalışması. Bunu yine etrafından keseceğim. Ve ben 2 tane kullandım. Siz isterseniz 3 tane, 4 tane yapıştırabilirsiniz. Her iki tarafına da yapıştırabilirsiniz. Tek taraflı değil. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Evet, şu şekilde kestim. Kenarlarından. Evet. Bunu da yine arkasından çıkartıyorum yapışkanını. Ve şöyle yapıştırıyorum. Bu şekilde yaptım. İpleri de arkasına dediğim gibi kesip bantlayarak çalıştım. Evet, bunlar oldular. Şunu da kenara çekelim. Olanları şöyle kenara kaldıralım. Son iki tane çalışmam kaldı. Bunları da hemen göstermek istiyorum sevgili çocuklar. İlk önce ten rengine boyadım. Şekerlememi yaparken. Siz başka bir renkte de isterseniz çalışabilirsiniz. Ben altını zemin olarak ten rengi kullanmak istedim. Şöyle hızlıca boyuyorum. Evet. Şimdi üzerinden kırmızı kalemle tekrar bu çizgileri geçeceğim. Şöyle yatay çizgiler çiziyorum çocuklar ve şöyle birazcık kalınlaştırıyorum. Burada da yine aynı şekilde devam ediyorum. Evet, böyle hızlıca oluşturdum. Daha sonrasında yine az önce kestiğim yapraktan kesiyorum. Kırmızıdan da daireler kesiyorum ve bu şekilde üzerine yapıştırıyorum. Bunu da bu şekilde. Ve son olarak çalışmamız bir hediye paketi çalışması. Onu da ben burada maviye boyadım. Bu çalışmada da sarıya boyayalım isterseniz. Şöyle üzerinden kolayca geçiyorum.
Evet. İsterseniz bunları çizgi çizgi rengarenk de çalışabilirsiniz. Tek renk yapmak zorunda değilsiniz. Ya da derslerimizde de sizlerle sıklıkla çalışıyoruz. Renk tonlaması yapıyoruz, renk geçişleri yapıyoruz çalışmalarımızda renklendirirken. İsterseniz yine o şekilde tonlama yaparak da çalışabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış arkadaşlar. Peki şimdi çocuklar, buradaki hediye paketi gibi görünmesi için sarı kağıdımdan bir parça şöyle şerit kesiyorum. Göz kararı. Şuraya ölçüyorum ne kadar olabilmesi gerekiyorsa ve arkasından hızlıca çıkartıp yapıştırıyorum. Ve yine gördüğünüz gibi üzerinde kurdalenin o bağlama yerleri var. Onları yaparken de hemen şöyle hızlıca çiziyorum iki tane ve kesiyorum. Yaprak görüntüsü gibi şöyle hızlıca kestim. Diğerini de keselim. Çok sivri makaslar kullanıyorsanız çocuklar lütfen ellerinize dikkat edin bu kesimleri yaparken. Bir zarar görmesin elleriniz. Evet, arkalarından açıyorum ve şöyle yan yana yapıştırıyorum. Şurada benim atık parçalarım var. Çocuklar bu gibi küçük parçaları da lütfen atmayın. Kenarlarından bakın çıkan parçalar var kullanmadığım. Yaprağı kestikten sonra kenarlarında böyle mini mini parçalar var. Kenarlarından çıkan. Bunları atmayacağım. Bunları bir kenarda biriktireceğim. Çünkü israf olmasını istemiyorum. Sonuçta bir geri dönüşüm çalışması yapıyorum ve hiçbir şeyi atmak istemiyorum. Hepsini değerlendirmek istiyorum. O yüzden buradaki kenar parçalardan da yine şöyle minik bir parça kendime kesebilirim. Tekrar o büyük parçayı kullanmama gerek yok. Böylece malzeme değerlendirmeyi de öğrenmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle kenara alayım bu malzemelerimi ve yaptığım çalışmaları şöyle göstermek istiyorum size. Bunun süslemesi yok ama bu şekilde çalışacağımızı öğrendik. Gördüğünüz gibi farklı farklı pek çok çalışma elde edebilirsiniz. Bu çubuklar gerçekten çok yönlü kullanım için uygun. Sizler de kendi zevkinize göre boyayarak, süsleyerek bu çalışmaları yapabilirsiniz. Hepinizin şimdiden eline sağlık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.